Soğuk zeminden karnım ağrıyor. <laughs> Aha osurdum. Osurumun kokusu geçmeden şu adamı rahatsız etmeliyim.
Ne var lan?
İsmin ne senin? Muhammed Rizkullah. Bana bak. El kol yapma, gel şuraya. Seninle konuşacağımız iki çift laf var. <laughs> Yolda üstünü değiştirdi adam durduk yere. Ne oldu? Hayırdır? Oranı buranı çıtlatıyorsun. Beni mi döveceksin? Adi köpek. Gel gel. Konuşacağız. Seni bilerek şoförün önüne götürüyorum ki ibret alem olsun. İzliyor musun şoför bey? Başlıyorum.
Kelini siktiğimin pezevenki, orospu çocuğu pezevenk seni. O kel kafana sokayım senin. Amına kodumun keli. Keltoş.
Muhammed Çetin Ceviz çıktı arkadaşlar. Hala bana boyun eğmedi. O yüzden son silahımı kullanıyorum artık.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit.
<laughs> Adamı resmen çok sinir ettik, kudurttuk ama artık sıkıldım. Çünkü eğlence dozumu aldım ve çöp karıştırmaya dönebilirim.